Selamünaleyküm.
İşitme engelli kardeşlerim,
Lerim.
iyi misiniz? Ben iyiyim elhamdülillah. Sizler için bir video hazırladım. İçinde ne var? Cüzümüz var. Bu cüz nasıl oldu? Neler
Yaptım. Sizlere anlatmak istedim.
başından sonuna kadar
Başarı hikayesi.
veya sizler için bir çaba, gayret, güç olsun için istedim.
Bakalım
İlk sizlerle beraber
olduğumda hocalığı işitme engelli
değiştirdim,
işaret dilini
öğrendim. Ama tam değildi. Sizlerle beraber olunca işti.
işaretim gelişti.
Sebep işitme engelli biriyle beraber olmak işareti geliştiriyor. İşaret bilmek
Tek başına
ım, yetmiyor.
yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Çok zorlandım. İlk zor oldu benim için. Sonra yavaş yavaş
Alıştım arkadaşlar.
sizlerle beraber olmaya. Sizlerin dünyası farklı, benim dünyam farklıydı. Sizin okuduğunuz Kur'an farklı. Ben Kur'an-ı Kerim'in kurallarını biliyorum.
Hocayım. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda.
Ee, çalışıyorum. Aynı zamanda üniversiteden mezun olduğum için S harfi, S harfi ve Sat harfini farklı olduğunu biliyordum. Ama size öğretmem lazımdı. Ee, Kur'an'ın içindeki kuralları sizler için öğretmem lazımdı. Ama nasıl yapacağımı bilmiyordum hiç. Sonra çalışa çalışa Allah nasip verdi. Başarılı olmanız için sizlerin çalıştığım, çalıştığım, düşündüğüm fikirler geldi. Allah yardım etti, nasip etti. Bu, bu kitap, bu kitap çıktı. Elhamdülillah. Sizlerin Kur'an'ı, kurallarına göre Kur'an'ı okumanız benim için çok önemli. Sebep, ben hocayım, benim üzerimde sorumluluk var. Ben öyle boş, yanlış, eksik Kur'an-ı Kerim öğretemem. Allah bana sorar, ben dayanamam. Bunu yapamazdım.
Bu sebeple sizin için e, araştırmaya başladım. E,
Satılan
tüm cüzleri aldım. Böyle göstereyim. Çok fazla, çok fazla. Sonra sizin için resim yaptım. Bu olur mu, bu olmaz mı? Sordum işitme engelli öğrencilerime. Defter, defter hazır yaptım. Çalıştım, çalıştım, çalıştım. Akşam, sabah devamlı çalıştım. Hep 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 sizin için düşündüm. Ne yapmam lazım? Allah'ım bana kolaylık ver diye çok dua ettim. Sonrasında bunların hepsini
topladım.
topladım,
Beraberce
bastım. Küçük
yaptım. Bunu
memleket seksen bir hepsine dağıttım. Oradaki öğrencilerle soru cevap soru cevap yaptık. Sonra devam ettim çalışmaya. Kendim Konya, memleket Konya öğrencilerime her gün her gün her gün sordum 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 cevap aldım. Bunu güzel mi değil mi, bu kabul mü kabul değil mi, bu öyle olur mu olmaz mı, hep sormaya devam ettim. Kuralları anlattım. İlk işitme engelli öğrenciler kural yok dedi.
dediler bana. Ben
Ben çok şaşırdım. Kural var. Kuralların içinde sizin düzgün, doğru,
Kur'an-ı Kerim'i okumanız lazım. Siz
yanlış, eksik yapamazsınız. Normal insan ne? İşitme engelli aynı. Fark yok. Kur'an-ı Kerim'de aynı. Akıllı olduğunuz için tek işitme engelli ben yapamam demek olmaz dedim. İşaret kolay. Allah sana
işitme engelli olduğun için
olduğun için sana işareti kolay yapmış. Elinle, işaretle yapabilirsin. Kuralları doğru yapabilirsin dedim. Sonra yavaş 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 işitme engelli öğrencilerim kabul ettiler. Bu doğru hocam. Biz, biz bugüne kadar hep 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 yanlış yapmışız, eksik yapmışız, pişman oldular. Sonra değiştiler. Onlar başarılı olmaya başladı.
Sonra memleketteki diğer işitme engelliler gel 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 dedim. Onlar geldiler, Konya'da eğitim yaptık. Sonra Face
Grup orada
eğitim devam etti. Herkes tamam deyince ben tekrardan yine yedek yapmaya başladım. Sonra bunları da
da denemeye devam
ettim. Araştırma yapmaya devam ettim. Ve cüz hazır oldu. Sizlerin asla yanlış, eksik Kur'an-ı Kerim okumasına izin veremem. Sebep, sizler sorumluyum ben. İşareti öğrendim. Sonra hayatıma sizler geldi. Ben size yanlış yapmak istemedim. Allah da nasip verdi. Kitap, kitap hazır oldu sizler için. Allah devamını nasip etsin. Sizlere yanlış eksik Kur'an okutmasın. Sevabınızı çok çok versin inşallah. Çok kolay işaretle Kur'an okumak. Ee, inat yapmayın. Kolay olduğunu düşündüğünüz zaman Allah size yardımcı olur. Sizin kafanızı açar ve sizler çabucak
Hızlıca öğrenmeye
başlarsınız sizler. İnşallah Allah sizlere başarı versin, güzellikler versin, güzellikler versin.
Kur'an-ı Kerim'le
Başarı, doğru, hedefe uygun çalışma versin. Allah'a emanet olun.